Yepyeni bir Canavar Hareketler bölümünden daha herkese merhabalar. İşte karşınızda bu haftanın canavar hareketleri.
Bu oyun son haftasını hızlıca geçelim istersen.
Evet, ilk görüntümüz çok eskilerden nostaljik bir oyundan geliyor. Super Sidekick üçten. Arkadaşımız güzel bir <laughs> atak yapmış. Sonucunda da bu pasa güzel bir uçan kafayla golünü atmış. Tebrik ederim.
Yalnız o kafayı kolay kolay bir yerde bulamazsınız bu oyunda.
Yani eski nostalji bir oyun. Hem bu oyun aracılığıyla şu mesajı da verelim istedik. Bize her türlü oyundan her şekilde istediğiniz görüntüyü gönderebilirsiniz. Bazen sorular geliyor çünkü. İşte komik görüntüm var, alır mısınız, sadece yetenek mi? Hiç fark etmez. Burada gösterebileceğimiz, bizi eğlendirebilecek veya tebrik edebileceğimiz, böyle ayakta alkışlayacağımız her türlü canavar hareketinizi bekliyoruz. Bu da o hareketlerden birisi olmuş. Güzel de bir nostalji oldu bizim açımızdan. Senin herhalde eskiden.
Dört gözle bekliyordum yani. Neo Geo'nun oyun, asıl oyunundan, asıl futbol oyunundan ya böyle bir hareket görmek beni gururlandırdı.
Evet, tekrar izleyelim istersen. Ki eski oyunlarda biraz daha dinamikler basitti ama böyle bir uçan kafa golü, atmosfer falan gayet güzel
Ben hep denerdim, yapamazdım.
diyorsun.
Yapamazdım yani.
Ben biraz bu dönemi kaçırdım. Atari salonlarına hafiften böyle bir yaklaşmıştım ama ben küçükken o devirde geçmişti zaten. O devir geçtiğine göre biz de bu hareketten bir sonrakine geçelim istersen. Bir sonraki hareketimiz bu sefer daha yeni nesil bir gol göreceğiz. pes iki bin on altıdan geliyor. Arkadaşımız burada orta geliyor ancak savunma bu topu uzaklaştırma çabasındaki başarıyorlar ilk etapta. İkinci etapta da başarıyorlar ama böyle bir şutu kimse beklemiyordu sanırım. Top bayağı bir falsolu bir şekilde ağlarla buluşuyor. Oldukça güzel bir gol.
Çok da çok da güzel buluştu. Çok da iyi girdi yani.
Çok da güzel oldu, tamam mı? Şimdi mesela böyle bir golü herkes atamaz. Ya PES'te zaten oyuncuların böyle falsolar vermesine az çok alışıktık ama top da çok güzel bir yere gitmiş.
Yalnız o ayak nasıl bir vuruş <laughs> yani.
Abi yani öyle bir açıdan top gelince artık o da Allah ne verdiyse vurmuş. Sonucunda da böyle güzel bir gol ortaya çıkmış. Kendisini tebrik edelim bir kez daha ve bir sonraki hareketimize geçelim.
Tebrik ediyoruz.
Bir sonraki hareketimizde Rocket League'den. Bu da artık ileri düzey bir futbol. <laughs> Geriden geldik. Gitgide geleceğe doğru gidiyoruz futbol oyunlarında. Ki Rocket League'de araç kontrolü de önemli bir husus. Biliyorsun ki araç kontrolü oldukça zor. Kolay bir şey değil. Burada da arkadaşımız oradan güzel bir aşırtma vuruş yapmış. Kratos Yasin'i tebrik edelim. Ee, kendisi daha da zor atışlar görmüştük açıkçası. Yabancı hareketlerde özellikle çok farklı atışlar görmüştük. Burada güzel bir aşırtma yapmış. Rakip savunma da orada son anda müdahale etmek istemiş ama o müdahalede yeterli olmayınca top bu şekilde ağlarla buluşmuş. Sen ne diyorsun?
Umarım karşıma rakip olarak gelmez. Ki ben bu Rocket League'i bayağı çok severek oynuyorum. Yani
Evet, ilk çıktığı dönemde bayağı yayınlarını da yapmıştık.
evet.
Oldukça keyifli bir oyun ki yeni araçlarla, yeni stadyumlarla sürekli olarak da güncellemeye devam ediyorlar.
Yalnız yukarıdan çarpmışsı ve içeri girmesi bayağı bir iyi olmuş.
Aynen. Eğer çarpmasaydı büyük ihtimal out'a da gidebilirdi. Sağlık olsun. Böylesi de güzel olmuş. Farklı bir estetik katmış.
Ve buradan da Star Wars Battlefront'a geçiyoruz. Betası bitti ama betadan hareketler gelmeye hala devam ediyor. Çok güzel bir hareket izleyeceksin az sonra. Smart Rocket'ı aldı orada, roketini. Karşıda bir düşman güruhu geliyor, zıpladı. Bir vuruşla orada bayağı bir beş taş indirdi, beş kurşun.
beş, beş altı gibi görünüyor ya.
Bayağı bir <laughs> hoş bir görüntü. Aynı zamanda yabancı e, video kanallarında da bazı yerlerde de bu görüntü gösterilmiş, ilgi çekici bulunduğu için biz de bir Türk kullanıcıdan böyle bir görüntü gelmesi oldukça bizi gururlandırdı açıkçası. Çok hoş bir görüntü olmuş. Kısa ve öz.
İlerleyen
Roketi alırım. Sizi buradan pataklarım.
ilerleyen dönemlerde kesinlikle e, bu oyunda kes <laughs> daha fazla canavar hareket bekliyorum.
E, tabii ki de full sürümü çıktığı zaman özellikle kim bilir neler gelecek. Daha şimdiden neler neler görmüştük geçtiğimiz haftalarda. Merakla bekliyoruz Star Wars Battlefront'u da. Ve buradan da Counter-Strike Global Offensive'e geçelim. Bu da haftanın üç numaralı hareketi Dukoto. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Yanlış okuduysam arkadaşım düzeltsin yorumlarda. Dukoto çok seri atışlarla ve hangi silahı nerede kullanacağını çok iyi bir şekilde bilerek rakiplerini burada alt ediyor. Ben zaten konuşurken o iki kişiyi öldürdü. Bir sniper, bir tabancasıyla şimdi üç oldu.
üç oldu.
Düşmanın da ayağını gör görmez o zaten hemen pozisyonunu alıyor ve bak şimdi burada yakaladı.
Aa, kaçırdı.
İki kişi onu yakaladı. O da vuramadı, ilk atışta saklandı. Sonrasında hemen çıktı. Diğerini vurdu. Bir kişi daha orada bekliyor. Onu da gördü. Onu da reflekslerle hızlı bir şekilde aldı. Sonrasında da bombayı imha etmeye gitti. Her ne kadar takipçilerimiz Counter-Strike görüntülerinden pek gına gelse de bize gelen hareketlerin neredeyse yüzde sekseni Counter olduğu için en iyilerini bir şekilde burada yine konuk ediyoruz her hafta derken buradan açıklamak istediğim bir harekete geçmek istiyorum. Batman'de bildiğin gibi challenge modları var. Özellikle e, so, çok zorlayıcı özellikleri var ve arkadaşımız bu modun artık ustası olmuş.
Zorlayıcı özellikle.
Bu modda önemli olan amaç e, atak başladıktan sonra, yani düşmanlar seni fark ettikten sonra belli bir kronometre çalışıyor. Kronometre, yani en kısa sürede bu bölümü bitirmek, tüm düşmanları temizlemek veya senden istenilen amaç neyse onu yerine getirmek ki dünya sıralamasında en iyi oyuncuların dereceleri hep yirmi beş saniye, otuz saniye civarı. yirmi saniyenin altına inen iki üç kişi vardı. Biraz araştırma da yaptım ufak çaplı. Aynı arkadaşın on yedi on sekiz saniyelik dereceleri de var ama burada altı saniyeyle kendini de aşmış. Ve haftanın da iki numarası oldu. Neden iki numara? Aslında ilk denemede olsa belki bir numara da olabilirdi ama sonuçta bu bir sürü kez denenmiş. Her seferinde daha kısa bir derece nasıl yaparım diye ve en sonucunda da bu süre altı saniyelere kadar indirgenmiş. Kendisini istikrarı, çalışması ve bu bölümde ulaştığı bu başarı için tebrik ediyorum ben.
Kesinlikle tebrik ediyoruz.
Ve bir kez daha izleyelim istersen. Bir de anlatalım ne yaptığını. Şimdi burada ilk rakibini öldürdü. E, yukarıdayken. Aşağı indi, bunu da öldürdü ama diğerlerinin buraya toplanması için ona bir tane vurdu. Ona ah diye bir ses çıktı. O sese diğerleri gelirken o da yukarı çıktı. Sonra diğerleri o bölgeye toplandığı zaman orada bir patlamayla herkesi indirdi. İki kişi kaldı. Bak öbürünü de vurdu. Sonra bunun da üstüne geldi, çullandı. Onu da yere indirdi ve altı nokta yirmi sekiz saniyede görevi tamamladı. Gerçekten başarılı.
Bayağı başarılı.
Buradan haftanın bir numarasına geçelim istersen.
Geçelim.
Haftanın bir numarası Optimus Prime T R. Kendisi Counter Strike oyuncusu. Counter Strike Global Offensive'den bir görüntü izleyeceksiniz şimdi. Arkadaşımızın çok iyi refleksleri var. E, sniper'ını adeta, nasıl diyeyim sana, böyle bir elindeki misket gibi sniper'ıyla çok rahat bir şekilde oynuyor derken bak.
Ördek diyorduk buna halbuki ama ilk headshot geldi.
Aynen. Refleksleri çok hızlı gerçekten. Ve şuradaki atışını ben takdir ettim. İlkinde vuramadı. Sisin içinden zoomsuz bir şekilde no scope aldı. Yani rakibi görmesiyle indirmesi bir oluyor. Bak gördü. Güle güle.
Yine headshot.
Güle güle hemen. Yani rakiplerin zaten onu gördüğü zaman hamle yapmasına pek fırsat vermiyor. Çok hızlı bir oyun sergiliyor. Bu sayede de zaten büyük ihtimal şu on beşe dörtlük skorun zaten en az on tanesi bu arkadaştan gelmiş. Böyle yani rakipler hani ne kadar iyi oynarsa oynasın adam seni gördüğü yerde anında indiriyor.
Yalnız orada ayağına vurmaya çalıştı.
Ve vurdu da başardı.
<laughs> Vurdu da evet.
Tabii Pikachu'nun da burada yardımı var daha öncesinden.
Yalnız ben ne kadar ördekle oynamaya çalışsam, yani kaba tabirle, e, hani hızlı koşuyor, refleksi var, gayet iyi.
Hı hı.
Hani headshot'ı vurduğu zaman gayet iyi ama evet hasar vermesi çok zor headshot vurmadığın takdirde.
Ama hasar vermesi biraz zor. İşte zaten bu zorluk derecesinin yüksek olmasından dolayı da bu hareket bu haftayı birinci olarak kapattı. Arkasından yabancı hareketlere geçelim istersen. Ben bu atışın adını Chicken Shot olarak koymak istiyorum. <laughs> Tavuk önüne gelip önünü kapattı ama tavukla birlikte rakibi de vurdu. Bir taşla bir kuş artı bir e, terörist mi? Yok, counter mı indirdi? Ne yaptı o? Herhalde öyle bir şey.
Counter indirdi.
Evet, counter indirdi. Bir taşla bir counter bir kuş. Güzel.
Hakikaten bir chicken shot'mış.
Yani böyle atışlar gerçekten yabancı hareketler özellikle inanılmaz şeyler çıkıyor dünyadan. Bu da hoş olmuyor.
Hani ne bileyim.
Ya, o tavuğun açıyı kesmesi çok komik. Şu gelişe baksana. Bak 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 diye böyle.
Değil mi? Wall shot haricinde artık bir chicken shot gerekiyordu.
Pa. Evet. Belki menü olarak böyle tavuk zincirlerinde chicken shot güzel olabilir. Bir sonraki görüntümüz Fallout dörtten, aslında herhangi bir kullanıcıya ait değil ama Fallout dört ile neler yapabileceğinizi göstermek açısından bunu koyduk. Fallout dörtte bildiğiniz gibi sayısız şekilde kendinizi ve etrafınızdaki her şeyi şekillendirebilme imkanınız var. Ve oradaki special özelliklerden S harfine karşılık gelen strength yani güç. Ee, orada gösterilen simgedeki beyzbol hareketini bildiğin kendine amaç edinmiş, beyzbolcu gibi giyinmiş ve beyzbol sopasıyla rakiplerin kafasını dağıtan bir oyuncu görüyoruz. Siz de kendi hayal gücünüzle çok daha fazlasını yapabilir ve çok ilginç canavar hareketler çıkartabilirsiniz. Fallout dört bildiğiniz gibi on Kasım'da gelecek ki geldiği gün biz de çiğ köfteli bir canlı yayın yapacağız burada inşallah. Bir aksilik olmazsa.
İnşallah.
Bu da onun için gösterdik bir nebze de. Fallout dört çıktığı zaman farklı farklı hayal gücümüzü zorlayacak, hepimizi şaşırtacak canavar hareketler bekliyoruz ki ben inanıyorum önümüzdeki aylarda belki de bir ayın birincisi de Fallout dört ile olmuş olacak.
diye tahmin ediyorum ve buradan bir diğer harekete geçelim. Müthiş Hollywood sahnesi gibi bir hareket. Ayın da son hareketi zaten.
Yalnız o odaklanma ve vurma.
Hava, havada rakip uçarken önce rakibi öldürüyor, arkasından da araba patlıyor. Bayağı Hollywood sahnesi gibi bir şey olmuş. Bir daha izleyelim istersen.
Yalnız orada headshot mu vuruyor? Çünkü tek vuruşta olacak bir şey değil o.
Ya zaten e, konsolda oynadığı için bir auto aim durumu var.
Oto.
Haliyle rakibini öldürüyor. Arkasından da arabanın patlaması kompozisyon olarak çok güzel bir görüntü ortaya çıkarmış. Bu hareketle tebrik edelim. Buradan da dilersen yavaş yavaş ayın ilk üçüne geçelim. Bakalım ayın ilk üç sıralamasında kimler vardı? Az önce de zaten görmüştük Optimus Prime'ı. Kendisi bu haftanın birincisi, aynı zamanda bu hareketiyle birlikte ayın da üçüncüsü olmaya hak kazanmıştı. Hızlı refleksleri sayesinde ve özellikle şurada aldığı o e, no scope'suz ve sisin içinden aldığı atışla benim bayağı gönlümü kazandı. Pek çok C S G O videosu geliyor. Onların arasından bu farklılığıyla ve zaten refleksleriyle sıyrılmayı başarmıştı. Bu şekilde de aynı zamanda haftanın üçüncüsü, şey haftanın birincisi aynı zamanda ayın da üçüncüsü oldu ve bizden ödüle hak kazandı. Ödül kazananlarla zaten en kısa sürede iletişime geçeceğiz. Kendisini ben bu hareketinden ötürü bir kez daha tebrik ediyorum ve buradan istersen ayın iki numarasına geçelim. Ayın iki numarasında Rainbow Six Siege vardı. Yakın zamanda bildiğin gibi betası sona ermişti ama o dönemde yine güzel videolar gelmişti elimize. Burada da Mertcan'ın hareketini görüyoruz. Kendisi bu hareketle ayın ikincisi olmuştu. İlk olarak, e, buradan aşağı doğru sarkarak rakibini gözetliyordu ki rakipleri de oldukça göz açtırmayan tiplerdi. Buna rağmen çok iyi saklanarak, çok iyi, e, kendine pozisyon alarak rakiplerine karşı avantaj sağlamış ve, e, takımına bu eli kazandırmıştı ki takım arkadaşları da onun başarısıyla aynı şekilde uyumlu gitmişlerdi. Burada dikkatini çekiyorum bak. Rakip oradan pencere gibi delikten gözetlerken sen misin oradan beni gözetleyen deyip zor bir açıdan ilk rakibini görüp alıyordu zaten burada. Arkasından arkadaşları da orada kapışırken bu adam büyük ihtimal diğer arkadaşlarını arkadan vurmak için geliyordu. Ama ona izin vermedi. Onu da yandan bu şekilde aldı ve bu şekilde takımının dezavantajlı duruma geçmesinin önüne geçmişti. Orada bir kişi sıkıştı kaldı. Onu da aldı. O da rakiplerine göz açtırmıyordu. Bir kişi zaten orada indirdi ama daha hala rakibin atakları devam ediyor. Orada bir kişi var ki oldukça zorlayıcı bir yerde. Ama arkadaşımız da her türlü hazırlığını zaten yapmış öncesinden. Şimdi ilk olarak burada bir el bombasını salladı. Hani biz geri çekilelim de rakip bizim üstümüze gelsin şeklinde bir düşüncesi vardı büyük ihtimalle burada. Baktı ki bombayı attı, pek bir sonuç yok. Dedi ben artık buradan yavaş yavaş kendim hareketleneyim.
Ve sonrasında da çıktı, etrafına şöyle bir bakındı. Derken rakibi de gördü ve rakip de o sırada kendi arkadaşını öldürmüştü.
Evet. Yalnız şöyle bir şey var. Bence el bombasını kamerayı yok etmek amaçlı. Çünkü izleyiciler e, şey öldükten sonra spectate moddan izliyorlar ve tagliyor diyorlardı.
Evet. Aynen aynen aynen. Bu şekilde de kendisi ayın ikincisi olmuştu. Ve şimdi de dilersen ayın birincisine geçelim. Ayın birincisi de Counter-Strike Global Offensive'den gelmişti. Atos oldu kendisi. Tebrik edelim ayın birincisi. Nasıl bir hareketle ayın birincisiydi? Şöyle ki kendisi burada oldukça zorlu bir pozisyonda kalmıştı. Bütün rakipler üstüne geliyordu ki zaten böyle bir pozisyonda tek başına kaldığı zaman büyük ihtimalle herkes ölmesini bekliyordu. Ama o kaldığı yerde elindeki imkansızlıklara rağmen tabancasıyla herkesi savuşturmayı başarmıştı ve takımına eli kazandırmıştı.
Bir de sınırlı sayıda mermisi var.
Evet, yani çok zor bir durumda kalmıştı ve buna rağmen oradan üstünlüğü ele geçirdi ve orada bir yaşam mücadelesi verdi ve bunu başarıyla çıktı bu mücadeleden. Bu yüzden kendisini tebrik ediyoruz. Aynı zamanda ayın birincisi olduğu için de bizden istediği oyuna hak kazandı. Bunu da buradan söyleyelim. Bizlere diğer aylarda olduğu gibi yine hareketlerinizi göndermeye devam edin. Unutmayın, ayın sonunda ilk üçe girenlere ödüllerimiz olacak. Sizlerden de canavar hareketlerinizi her zaman olduğu gibi bekliyoruz. Bizden bu aylık bu kadar. Önümüzdeki ayda görüşmek üzere. Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder et bölüm sonu canavarı nokta com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.